Pardon. Levent Üsteğmen.
Burada bulunmamanız gerekiyor yüzbaşım. Lütfen.
Komutanım.
Deniz, yorgunluktan perişan haldesin.
Yiyecek bir şeyler ister misin Deniz abla?
Yok canım, sağ ol. Belki daha sonra. Komutanım, bundan sonra ne olacak? Ayağa kalkınca.
Ne demek istediğini pek anlayamadım Deniz.
E, komutanım, yani Levent. Levent Üsteğmen. Bundan sonra askerlik yapabilecek mi? Yoksa...
Yoksa malulen emekli mi olacak diyorsun?
Evet komutanım.
Ama daha çok genç.
Evet genç. Üstelik de iyi bir asker. Ülkesine daha nice faydaları olacak bir asker. Böyle bir askeri kaybetmek yanlış olur. Bununla ilgili tüm makamlarla görüşüyorum. Bizim gibi düşünen çok rütbeli subay var. Levent'in malulen emekli olmaması için uğraşıyorlar. Ben gerekli her şeyi yapıyorum. Merak etmeyin yüzbaşım. Asla buna izin vermem.
Harikasın baba.
Deniz, bir şeyler yesene.
Pek aç değilim komutanım.
Deniz Yüzbaşı, bu bir emirdir.
Emredersiniz komutanım.
Levent için endişelenmeni anlıyorum. Ama alaya dönmen lazım. Sen yoksun, Levent yok. Bir sürü iş birikti.
İznimin bitmesine daha var sanıyordum komutanım.
Yıllık izin talebini işleme koymadım. Levent için özel bir izin ayarladım.
Teşekkür ederim komutanım. Sizi zor durumda bırakmak istemem. Ee, Levent toparlanır toparlanmaz görevimin başında olurum.
Tamam yüzbaşım.
Albayım, Levent Üsteğmen'i görmek için yanına gidebilirsiniz. Yalnız sadece bir kişi ve en fazla beş dakika.
Olsun. Gideyim göreyim delikanlı oğlumu.
Her şey çok güzel olacak Levent. Her şey eskisi gibi olacak. Ayağa kalkacaksın. Yine beraber çalışacağız aynı odada. Ben buradayım. Yanında.
Çok teşekkür ederim hemşire hanım. Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım.
Hastaların iyileşmesi için her şeyden çok sevdiklerine ihtiyacı vardır.